Hepinize merhaba. Şimdi bu görüntüye dikkatlice bakalım ve içteki dairelere odaklanalım. Sizce bir tuhaflık var mı? Eğer bu görüntüye çok dikkatli bir şekilde odaklanarak bakmadığınız sürece siyah renkli iç daireler arasında bir tutarsızlık var. Sağdaki siyah renkli iç daire sanki daha büyük gibi duruyor, değil mi? Ama biraz daha görüntüye odaklanarak bakarsanız iki siyah renkli iç dairenin aynı büyüklükte olduğunu görürsünüz. İşte bu illüzyon Delboeuf illüzyonu diye bilinir. Bir dairenin boyutuyla ilgili olarak çevresindeki başka bir dairenin boyutunun algıyı nasıl etkilediğini gösteren ilginç bir optik illüzyondur. Bu illüzyon adını Fransız psikolog Joseph Delboeuf'tan almıştır. İşte beynimizin ve gözümüzün bize oynadığı yanlış algılardan birisi daha. Burada siyah ve beyaz tonların hakim olduğu bir görüntü var. Renklendirme ve kontrast burada algıyı etkileyen en önemli faktörler. Bu illüzyona kale duvarı illüzyonu adı veriliyor. Ve ilginç bir şekilde görüntüyü küçülttüğünüz zaman yanılsama bir o kadar artıyor. İşte belki de optik yanılsamaların en güzel örneklerinden birisi. İllüzyonlar derinlik ve uzaklık ile ilgili algı sistemimizi yanıltarak düz veya üç boyutlu bir görüntü oluşturan nesneler sunabiliyor. Bu yanılsamanın ismi Ames odası illüzyonu olarak bilinir. Amerikalı bir bilim adamı olan Adelbert Ames Jr. tarafından icat edilmiştir. Düşünün ki bir odanın içinde adım atıyorsunuz, her duvara, her köşeye ve hatta tavana dikkatle bakıyorsunuz. İlk bakışta odanın sıradan bir kare veya dikdörtgen olduğu izlenimini edinebilirsiniz. Ancak gerçekte bu oda düzensiz bir altıgen ve bu sıradan gibi görünen yapı görsel yanılsamalarla dolu. Bu odanın köşeleri tasarımın doğası gereği sizi yanıltacak şekilde yerleştirilmiştir. Tüm yüzeyler ya düzenli ya da düzensiz dörtgenlerden oluşmakta. Bu da demektir ki bir köşeden diğerine olan mesafe tamamen farklı. Gözlerimiz belirli bir perspektiften baktığında bazı köşeler daha uzakta görünürken diğerleri daha yakın olduğu yanılsamasını yaratır. İster istemez algımıza dayalı bu çarpıklık odanın gerçek formunu gizler. Ames odası yanılsaması tamamen perspektif ve boşluk kullanımının bize yarattığı mükemmel bir illüzyon örneği. Burada gördüğünüz şey nedir? Bir vazo mu yoksa içindeki yüzler mi? Hangisi? Bu iki öğe beynimizin algısında çakışma yaratmakta. Bu sorunun sebebi ise beynimizin hangisinin arka planda olduğuna dair karar vermekte zorlanması. Örneğin eğer vazoyu algılarsanız beyniniz bu durumda yüzleri arka plan olarak görür. Tam tersi durumda ise eğer yüzlere odaklanıyorsanız vazo arka planda kaybolur. Sanki iki farklı dünyada yaşıyoruz ancak sadece biri anlık olarak ön plana çıkabiliyor.
İşte bir diğer ilginç yanılsama örneği, sürüklenme illüzyonu. Genellikle hareket eden nesnelerin sabit bir arka planda nasıl algılandığını gösterir. Bu yanılsama özellikle iki farklı hareket veya nesne arasındaki ilişkilerin gözlemlenmesi sonucunda ortaya çıkar. Baktığınızda yanıltıcı bir şekilde hareket ve titreşim hissi oluşturur. İşte bir diğer ilginç optik illüzyon ise dönen yılanlar. Bu yanılsama Profesör Akiyoshi Kitaoka tarafından 2003 yılında geliştirildi. Görüntü sabittir ama sanki yılanlar daireler üzerinden hareket etmektedir. İlginç bir şekilde gözünüzü en ufak bir şekilde hareket ettirirseniz yılanlar harekete başlar. Bir süre sonra gözünüzü sabit tutarsanız statik bir görüntü ortaya çıkar. Burada gördüğünüz genişleyen bir kara delik illüzyonudur. Dikkatle bakarsanız ve gözünüzü merkeze sabit tutarsanız size doğru giderek büyüyen ve genişleyen bir kara delik olduğunu görürsünüz. Fakat ilginçtir ki bu illüzyonda yapılan araştırmalar herkesin bu algı yanılsamasına düşmediği gerçeğidir. %87 gibi bir oranla insanlar bu kara delik yanılsamasına düşmekteler. Belki de siz o azıcık grubun içindesinizdir. Kim bilir? Bu görüntüye baktığınızda ilk anda kaç tane sayı görüyorsunuz? 4, 5, 2, 8 ve 3 hemen fark ediliyor değil mi? Şimdi bir de iyice uzaklaşın ve tekrar bakın. Burada gerçekte onaylı tam 7 sayı var. En soldaki 3 ve en sağdaki 9 sayılarını ancak yeterli bir uzaklıktan bakarsanız onları görebilirsiniz. Oldukça ilginç. Burada gördüğünüz havada asılı duruyormuş gibi görünen gemi, İngiltere'nin güneybatı kıyısında yürümekte olan bir kişi tarafından fotoğraflandı. Bu görüntü sosyal medyada büyük bir ilgi uyandırdı. İnsanlar bu imkansız görünen manzarayı anlamaya çalışırken aslında gerçekte gördükleri bir optik yanılsamaydı. Peki bu ilginç durumun arkasında ne yatıyor? Bu olay üstün serap adı verilen bir optik illüzyondur. Deniz ile hava arasındaki sıcaklık farkı ışığın nasıl kırıldığını etkiliyor. Soğuk hava genellikle sıcak havanın altında bulunur. Ancak o gün bu bölgede durum tam tersiydi. Bu sıcaklık tuhaflığı geminin daha yüksek görünmesine neden oldu. Burada ilginç bir şekilde Yunanistan Midilli Adası açıklarında bir plajdan çekilen görüntü var. Burada gördüğünüz gemi sanki havada uçuyormuş gibi görünüyor. Ama gerçekte 1-2 saat sonra gemi normal olması gerektiği gibi görünüyor. Bu olay yine üst serap etkisi olarak bilinen fenomenin ilginç ve güzel bir örneğini teşkil ediyor. İşte burada en ilginç ve en mükemmel illüzyonlardan birisi. Dama tahtası gölge illüzyonu. Bir görme bilimi profesörü olan Edward Edelson tarafından 1995'te yayınlandı ve meşhur oldu. Bu yanılsamada soldaki görüntüde A ve B olarak işaretlenmiş kareler gerçekte aynı gri renk tonunda.
Ama beynimiz bize bunu birinin diğerinden daha açık ton olarak olduğunu algılatıyor. Burada bir gölge oyununun bize sunduğu harika bir kontrast ve renk oyunu var. İşte burada optik illüzyon dünyasının en güzel örneklerinden birisi var. Penrose üçgeni. Halk arasında imkansız tribar veya imkansız üçgen olarak da bilinen bu yapı, oldukça göz alıcı bir optik illüzyonun ustaca sergileniş şekli. Dünya genelinde, Perth'te, Almanya'da ve daha birçok yerde bu hayalperest şeklin heykellerine rastlamak mümkün. Penrose üçgeni 3 çubuğun bir araya gelmesiyle oluşturulan bir yapı. Ancak bu çubuklar 3 boyutlu alanda mümkün olmayan bir şekilde bağlanmıştır. Gözlerimiz her bir parçayı ayrı normal nesneler olarak algılar. Fakat bütünün algılanması sırasında bu nesnelerin nasıl bir araya geldiği hakkında kafamızda bir çelişki oluşur. Sonuçta bu çelişki algıda bir çarpıklık yaratır. Üçgenin görünümü belirli bir açıdan bakıldığında üç boyutlu bir nesne gibi görünür. Ama bu görünüm aslında iki boyutlu bir düzlemde oluşturulmuştur. Bakın burada ise bir ödül şampiyonu var. 2023 yılının en iyi optik illüzyonu seçilen bu görüntü. Burada kullanılan yardımcı faktörler öncelikle ışık kiremit duvarın arkasında gölgeyi yaratmakta ve arka tarafa yansıyan gölgelerin kenarları ise kiremitlere verilen yapısal değişikliklerle belirlenmiş. Bu ışık ve gölge oyunu gerçekten mükemmel tasarlanmış bir gösteri. Peki ikinci seçilen illüzyona bakmaya ne dersiniz? Küpler Kulesi illüzyonu. Soldaki tarafta 3 tane kusursuz 3 boyut yazıcıyla üretilmiş küpten oluşan bir kule ile sağda farklı bir kule var. Kuleler birleştirildikten sonra soldaki yapının üst kısmından aşağıya doğru düz bir ahşap çubuk yerleştirilir. Aynı çubuk sağdaki küpler yığınına da sokulur. Fakat burada çubuk yapının çevresinden bükülüyormuş gibi bir izlenim yaratır. Bu durum oldukça şaşırtıcı ve gerçek dışı görünmektedir. İllüzyon sağdaki kule parçalarına ayrıldığında aslında düzgün olmayan ve şekli bozulmuş, 3 boyut yazıcı ile üretilmiş küplerin ortaya çıkmasıyla son bulur. Ve şimdi ise 2023 yılının üçüncülük ödülüne sahip Komelia isimli optik illüzyon tasarımı. Bunun arkasında ne var? Bu yüz etrafında dönerken sizi takip mi ediyor? Soldan sağa veya yukarıdan aşağıya doğru. Peki bu gerçekten ne? Bu tip illüzyon çeşidinin ismi boş yüz illüzyonu olarak biliniyor. Renkler, perspektif ve derinlik anlayışının mükemmel bir tasarım örneği. Ve ilginçtir ki sanki resim dışarı doğru değil, içine doğru hareket ediyor.
Ve işte burada, bu görüntüye dikkatlice bakarsanız, sabit duran bir küre ve onun arkasındaki hiperboloid bir yapı. Ve gerçekten belirli bir hızda sanki dönüyormuş gibi görünüyor. Müthiş bir göz yanılsaması. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.